Değerli dostlarım herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Ekranımızda yine standart yasal uyarımız. Şöyle 10 adet hisseyi kısa bir zaman aralığında fazla uzatmadan bakacağım. 10-15 dakikalık bir süreç zarfında ki zaten çoğu hisseye baktık. Çizimler hazır. Hemen hızlı bir şekilde bakalım. Kafeinle başlayalım. Kafein yazılım son görüntüsü nasıldır? Hemen teknik olarak nelere dikkat çekmişiz ve hangi durumda şu anda? Kafein yazılımda düşen kırılımı gerçekleşmiş olup dip oluşumunun bitti diyebilmemiz için 128 bandı üzerinde yer alıyor olması gerekir. Şimdi düşen kırılım sonrası olası bir retestte tekrar 118'lere çekilip buradan bir topuklama yaparak 144 bandına kadar hareket gelebilir ama bir düzeltme hakkı gibi duruyor. Bu düzeltmeyi yaptıktan sonra tekrar yukarı doğru dönüş hamlesi, yani şöyle bir senaryoya giderse bizim için önemli olan buradaki alım fırsatı olur. Onun için dönüş hareketinin gelmesini beklememiz gerekir. Fake bir hareket olarak da kalabilir burası. Dönüş hareketini görmeden hamle yapmanın sağlıklı olmayacağı düşüncesindeyim. Panelsan. Evet. Panelsan'a bakalım hemen. Panelsan majör destek bölgesinde yer alıyor. Bu majör destek noktasında aşağı doğru kırılım gelirse satışlar bakın şu seviyeye kadar gelebilir arkadaşlar. Onun için dikkatli de olacağız. Hisseden de vazgeçmeyeceğiz. Ama olası bir kırılımda, olası bir destek kırılımında hemen fiyat etiketine yapıştıralım. Ortalama 58 seviyeleri aşağı yönlü kırılırsa 48'lerde soluğu alabiliriz. Ona dikkat edelim. Onun dışında bir sıkıntımız yok. Zaten ana desteğe tutunmuş vaziyetteyiz. Yukarı doğru baktığımız zaman ilk önemli direnç noktamız zaten aşılması gereken 63.95'ler. Burada o zaman şunu deneyebilirsiniz. 63.95'in üzerine atarak bu seviyeden sonra gelecek olan hamlelere bakılabilir. 63.95 bizim için önemli bir direnç noktası. Yani ortalama 64'ler daha önce bakın burada da test edildiği için bu noktanın ben önemli olacağı düşüncesindeyim arkadaşlar. 64 seviyesi üzeri olumlu, 58'lerin altı sıkıntılı olabilir. Ona göre dikkatli olun. Sayas. Say yenilenebilir enerji. Hemen ona da bakalım hızlı bir şekilde. Sayda 60.95'in altına dikkat edelim diyoruz ama ben 57, 56.5 buralara kadar geri çekilmeler normal karşılıyorum. Çünkü burada şöyle bir uyumsuzluğa gidebiliriz. RSI de tam zıttı. Bu sırada yukarıda dipler oluşturabilir. Bir uyumsuzluk potansiyeli düşüncesiyle şöyle ortalama 57'lere kadar bir pay ayıralım ki buradan bir uyumsuzlukla tekrar dirence doğru 78-79'lara doğru hareket bekleyebilelim. Şu anda 69'ların altında, EMA 50 seviyesinin altında kaldığımız müddetçe 57 seviyesi bir teknik hedef bölgesi olarak yerini koruyor. En beğendiğim hisselerden bir tanesi Alarko Holding.
Evet, geçmişte yapmış olduğu bu kırılımların tekrarını yine yapıyor. Ha olur da gelir 92'lere falan test eder. Çok güzel bir fırsat olur ama şu anda bu testi yapmasına gerek kalmadan düşen kırılımı gerçekleşti. Teknik görüntümüz güzel. 101'in altındaki sarkmalarda 92'lere kadar geri çekilme yaşanılabilir. Ondan sonra bu majör hareketi görebiliriz. Şu anki görüntümüz güzel. Evet. LRS Holding, Loras Holding diyoruz şimdi de. Ya bu biraz daha grafiği olgunlaşması lazım bu hissenin. Biraz daha zaman tanımak gerekir diye düşünüyorum ama yavaştan tamam şu sarı bölge destek olarak çalışabilir ama bir müddet değerli dostlar bakın şu noktaya kadar da sarkmalar gelebilir mi? Yani bu da önemli bir soru işareti olur. 2.30'lar, 2.40'lar. Şu anki görüntü de güzel. Yani burası bir destek noktası çalışıyor. Çalışıyor. EMA 200 seviyesinin hemen altındayız. 3.04'lerin üzerine atarsa rahatlayacak gibi gözüküyor. 3.04 üzerinde. Ama bu sarı bandın içerisine girdiği zaman biraz tehlike sinyalleri çalabilir. Ona dikkat edelim. Ama total görüntü bu simetrik döngü içerisinde daha önce nasıl ki bu sarı bölgeden dönüş yaptı, ta ki aşağıdaki destekleri test etmedi. Buradan da yine dönüş gelebilir. Güçlü bir destek noktası arkadaşlar. Şu anki görüntü olumlu. MACD indikatörü o alımda, çoklu indikatörler henüz alım üretmiş değil. RSI tarafı da henüz düşen kırılımını gerçekleştirmiş değil. Evet. Ama dikkat edecek olursak şöyle kapanış değerlerimizi alalım. 3 onların üzerindeki kapanışlar olumlu değerlendirilebilir. Ekos. Evet. Daha önce ifade etmiş olduğumuz destek hattı çok güzel çalıştı 29.30 seviyeleri. Şu anda önümüzde 37.90'lık bir direnç var. Orayı zorluyoruz arkadaşlar. O seviyenin hemen hemen üzerinde yer alan bir kapanış gerçekleşmiş. 44, 50, 90, 55, 90 şeklinde hareketler takip edilebilir. Eğer yarın 37.90'ın altında kapanışlar gelirse tekrar aşağı doğru bir geri çekilme olabilir. Yani şu direnci aşamazsak şöyle bir geri çekilme, bir ikili dip modelini uygulayabilir. Ama yarın eğer bu alanı aşarsak da önü açılır. Kritik rakam 37.90 burada arkadaşlar. Evet, şurayı alalım şu şekilde. Evet, şu seviye ortalama 37.90'lar kritik eşik olarak adlandırılabilir. Bakalım yarın o eşiğin üzerine kapanış gelecek mi? Yoksa altında bir kapanış gelirse tekrar ediyorum. 29'ları test ederek bir ikili dip çalışması yapabilir. Evet. İz Yatırım Holding. Hemen ona da bakalım kısaca.
Güzel. Bakınız bugünkü kapanış oldukça güzel. İz yatırımda kapanış değerimiz 65'lerin altında gelmediği müddetçe yönümüz yukarı. 65 seviyesi altında kapanış gelmediğimiz müddetçe kapanışı baz alalım. Şu şekildeki derinliği yukarı doğru koyduğumuzda değerli dostlar 81'lere kadar bir potansiyel gelebilir. 65'lere dikkat edin. Üzerinde 80 bandı teknik hedef. MIA Teknoloji. Evet, MIA Teknoloji konsolidasyon yaşıyor. Tamamen konsolide oluyor burada. Ama bunun bir harekete gelecektir. Sabredenlerin kazanacağı günler yakındır diyorum burada. Ama 200 zaten defaatle destek oldu. Tekrar buraya doğru yöneliyoruz. Bu konsolidasyonda 52'lere kadar çekilmeler olsa dahi halen oyundayız. Oyunda kalmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıda 81-85'ler bizleri bekliyor MIA Teknoloji'de. Konya Kağıt. Evet, Konya Kağıt ana desteğini kırmış bir görüntü bizlere veriyor. Şöyle yapalım burayı. Evet. Ana destek kırılmış. Ama yataydaki destek henüz kırılmış. Ben her zaman söylüyorum ana destekler kırılabilir ama yatay destek kırılmadığı müddetçe oyunda kalın diye. 45 seviyesi şu anda gözüken destek bölgesi arkadaşlar. 45'ler kırılmadığı müddetçe tekrar alana girebiliriz. Yukarıda 57-58'ler teknik direnç bölgeleri. Evet. Yeo Teknoloji. Evet, beğendiğim hisselerden bir tanesi ama ara dirençten reddini yedi. Desteğe doğru, ara desteğe doğru 200 lira kadar geri çekilme olabilir. Halen oyun içerisinde mi? Oyun içerisinde ama dirençten gelen bir dönüş var. Şu anki görüntü itibariyle yarın itibariyle değerlendirecek olur isek yarının rakamı 217 arkadaşlar. Yarın 217 seviyesi üzerindeki kapanışta yoluna devam eder ama aksi halde tekrar bu EMA 50'lere 199 seviyesine doğru bir düzeltme gelebilir Yeo Teknoloji tarafında. Evet, kısaca 10 adet hisseyi sizlerle çok uzun olmasın kaydıyla değerlendirdim. Aşağı yukarı birer dakika hisse başı. Birçok zaten çizim hazır. Çokça üzerine durduğumuz hisseler birçoğu. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayalım değerli dostlar.